Toplu iş sözleşmesinin görüşmelerini tamamladık diyebiliriz. Memurlar için de bir minik kapı açılmış olsun ve bundan sonrası içerisinde mevzuatlarla ilgili de bir değişiklik olsun ve bir kazanım elde edebilin istediğimiz için Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına yaklaşırken yirmi dokuz Ekim'e bağlayabileceğimiz sizin taslak sözleşmenizde de net bin lira olarak geçen bir ikramiye vardı. Biz onu öyle mi yapalım, <laughs> böyle mi yapalım, aşağı mı indirsek, yukarı mı çıkarsak diye konuşup net bin iki yüz elli liraya bağladık. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Umarım daha fazla kazanımlar elde ettiğiniz, birlik ve beraberlik içerisinde gidebilecek ve mevzuatlardaki değişikliklerle birlikte başka bir hale gelecek, ekonominin daha düzeleceği, daha düzgünleşeceği yarınlar olur. En büyük temennimiz bu. Hayırlı uğurlu olsun.